Oruç tutalım. Evet tutalım. Ama önce hırsızlık ve yolsuzluk yapmam, yaptırmam orucu tutalım. Domuz gibi rüşvet ve yetim hakkı yemem, yedirmem orucu tutalım. Allah ile aldatmam, aldattırmam orucu tutalım. Oruç tutalım. Evet tutalım. Ama önce ahlak orucu tutalım. Vicdan orucu tutalım. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilme orucu tutalım. Domuz gibi rüşvet ve yetim hakkı yemem ve yedirmem orucu tutalım. Yolsuzluk ve hırsızlık paraları ile sahur yapmama, gün boyu yalan ve iftira atmama, kin ve nefret kusmama orucu tutalım. Oruç tutalım, evet tutalım. Ama önce kendiniz gibi olmayanları ötelememe, dışlamama, kendiniz gibi düşünmeyenleri illet, zillet, hain, terörist diye yaftalamama orucu tutalım. Torpil yaptırmama orucu tutalım. Torpil yapmama orucu tutalım. Hak etmedikleri maaşlarla oruç tutmama orucu tutalım. Oruç tutalım. Evet tutalım. Ama önce devletten 3-5 yerden maaş almama, aldırmama orucu tutalım. Devletin malı deniz, yemeyen domuzdur diyerek iki ayaklı domuzlardan olmama orucu tutalım. Bal tutan parmağını yalar diyerek tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını yiyen ayılardan olmama orucu tutalım. Oruç tutalım. Evet tutalım. Ama önce adaletsizlikler, haksızlıklar ve hukuksuzluklar yapmama orucu tutalım. Oruç tutalım. Evet tutalım. Masum anaların, masum çocukların gözyaşlarını akıtmama orucu tutalım. Onların ahlarını almama orucu tutalım. Oruç tutalım. Evet tutalım. Ama önce babayı oğula, anayı kıza düşürmeme orucu tutalım. Kardeşi kardeşe, dostu dosta düşman etmeme orucu tutalım. Ve görmedim, duymadım, bilmiyorum diye üç maymunu oynayan zavallılardan, korkaklardan olmama orucu tutalım. Evet oruç tutalım. Önce bu oruçları tutalım.